Amrabat'ın pası. Bir vuruş kaleci Mert. Aydın vurdu, Mert çıkarttı. Neler oluyor son bölümde? Bir o kalede bir bu kalede gol pozisyonları.
Yüzde yüz gol pozisyonu bunu yani. Bu vuruş becerisi.
doksan artı üç. İşte Amrabat'ın pası. Aydın'ın vuruşu Mert. Çok önemli bir pozisyonda gole izin vermedi. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. altı dakikalık bir uzatma işaret edilmişti. doksan artı dördüncü dakikanın içindeyiz. Bizim kronometremize göre iki buçuk dakika civarında bir süre var. Bu arada sarı kart. Selçuk'a köşe vuruşunu kullanmadığı için
Bir dakikada ekledim diyor.
Kayt o bölgede topu çıkartma uğraşında. Taç Galatasaray'ın. Cüneyt Çakır kimse gitmeyince Galatasaray'dan taç atışını kullanmaya şimdi kendisi ikaz etmeye ihtiyacı hissetti. Fenerbahçeli futbolculara da bu süreyi oynatacağım dercesine bir e, uyarıda bulundu. Selçuk, Eboué, Umut, yeniden Eboué. Bir taç daha yine.